Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar, iyi geceler, iyi eğlenceler. Borsa İstanbul Endeksinde 11.038 puanda kapatmış bulunmaktayız. Önceki tepe seviyesimiz 11.200 seviyesiydi. Yaklaşık bu alandan %1 falan uzaklıktayız, %2 uzaklıktayız. Daha öncesinde yayınlamış olduğum bir grafik analizinde artık borsadan pozitif bir ilerleme olacağını söylemiştim. Ve 12.095 puan hedef vermiştim. Şu alanın altını kırmadığımız sürece 11.000 çok yakın olur da 10.900 puanın altında kapanış sağlamadığı sürece ben bu analizin geçerli olacağını ve eski tepe 11.200 seviyesini geçeceğine inanıyorum. Burada önemli olan ikinci bir analiz bizim için dolar grafiği. Dolar grafiğinde de şurada bırakmış olduğumuz FVG'yi almamızı umuyoruz. Şu arada bir düzeltme gelebilir. Yani 282 dolar seviyesinde bir düzeltme gelebilecektir. Bu da yaklaşık %3'lük bir yukarı hareketi olacak diyebiliriz.